Cezalandırılır, cezalandırılır. Kaptan ona doğru da mermileri döndürecek ve Funny'yi tek başına elemeye başardı. TK.
Bakalım Seneye abi ne zamandır takip ediyor?
Oğlum kaptan biz Türk Pro'dan beri önce tanışıyoruz ha.
Tabii tabii biliyorum. 509 gün mü Seneye abi?
Oğlum bence yanlışlık var bunlarda.
Abi
Benimki 124 124 yazdı bende, imkansız.
ben o kadardır yayın açıyor muydum? Ben onu bile fark etmemişim.
Şu büyük binaya gidiyorum ha. Soldaki var ya.
Şu mu? Tamam büyük.
Ama sol geldiler.
Marked a location.
Solu geldiler.
Ya abi.
Sağa geldiler.
Sağ.
Marked a location.
Kuleye indim.
Hayır ya, ver bir silah. Vallahi silah bulamadım. Ay adam silah aldı. Beyler destek please adamlar.
I got supplies.
Lan canı yok.
Baydım onun birine.
Beyler altta adam var bir de.
Da var.
Okey.
Lan kilimi çekti ya.
Marked a location.
Kaptan çık önümden. Önümden çık. Önümden çık. Önümden kim önümden çık.
Üstümde adam var bu arada.
Oğlum nasıl düşmedin?
Benim üstümdeki adamı görüyorsunuz mu abi?
Sen neredesin ki? Bakayım.
Çatımda adam var.
Kaptan çatı mı? Dur bekle.
Abi.
Görünmüyor lan.
Biz de gelelim lan, biz de gelelim.
Tam infosu var mı?
Biz de gelelim.
Tamam gelin gelin. Tam bu karşımda sizi bekliyorum.
Beyler baksanıza.
Marked a location. Marked a location.
Buranızda da adam var. Baydım çektim.
Bu.
Burada içeride adam var.
Geldim geldim, bekle. Ben gireyim, sen sonra gel.
Tamam gel.
Vurdun onu. Tamam, çok güzel. Ev var kaptan. Onu da vurdum. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Aynı yerde. Çok iyisin.
Tamam o da gitti. Abi ben neler yapıyorum ya.
Sen bu işi yapıyorsun ya.
Ay botlara bak.
Watch out.
Dürbün var mı Mustafa abi?
Gökhan adam var ha.
Dürbün yok. Lazer var.
Abi.
Burada bir yerde biri vardı, onu çözemedim abi nerede?
Abi
Kaptan onları vur.
O
Thank you.
biri geldi.
git. Arkam.
Adam geldi Mustafa abi. Adam baydı.
Gökhan buradan çıkmam lazım.
Çektim adamın kilini.
Aldım abi burayı.
Ah.
Gökhan o adam şuraya gitti.
Nerede kaptan?
Marked a location.
Vurdum şunu. Sizin adam mı bilmiyorum.
Gökhan arka var.
Nekil çektim.
Arkaya bir tane nade attım abi sağlam.
At bakayım.
762 var ben. Sizin neresi abi? Chat bakamıyorum şu an.
Aynen.
Efsane bir fight şey var mı abi hiç?
Help!
Oo.
Patladı o Gökhan, gelsene.
Şey dolu. Büyük bina dolu.
Aa, patlamadı lan.
Sendeyim.
Hop abi dayan biraz tamam mı?
Patlamadı bu arada.
Sis atacağız bak.
Tamam oynuyorum ben sana abi.
Nasıl patlamadı? Hızla gelebilirsin Gökhan.
Oy oy oy.
Hızla gelebilirsin.
Çık sen buradan.
Lan ne oldu?
Lan silahı niye eline aldın?
Aynen o araya gir. Bir sis atsana Mustafa abi.
Abi silah elime almadım ki.
Sesim yok ki.
Kendi durdu. Gücüm
Ha, eline aldı mı
Bana gelebiliyor
Tamam tamam Mustafa
azmış.
musun?
abi.
şey oluyor.
Yo yo gücüm azmış.
Dur, buraya gel, buraya gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Tamam gel gel. Burada alırsın. Dur düşme. Düştüğünü bas bana gel.
Silah kullanıyor. Silah eline geldi mi gidiyor.
Kitini bas bana gel.
Demek ki otomatik.
Gel tam arkamda dur.
Yo şeyden dolayı abi gücüm çok azdı.
Sis varsa bizimkileri
Galiba ondan da
Aşağı doğru indi o.
sis atmamız lazım.
olabilir.
Sesim yok.
Bir tane var ben.
Aa
Aa yandı bunlar.
Attım sana.
yandı lan bunlar, fightlıyor valla.
Aşağı
Gel bizimkilere
Marked a
Abi
atladılar abi.
location.
sis at sen bizimkilere.
doğru sürün. Bunlar fightlıyor.
Tamam bunlar fightlıyor.
Ben kurtuldum.
Şu an kendi derdinde şu an. Lan ben ölüyorum.
Tamam abi seni alacağız. Burada
Gel.
Apo abi yanındaki abi.
al sen önce aklını.
Kaptan sağda adam vardı. O adam sağa geldi.
Biliyorum.
Tutar mı?
Molotofum var. O içeriye molotof atacağım.
Thank you.
Gökhan alacağım.
Adam sola kaçtı.
Soldan geliyor, soldan geliyor.
Bunlar fightlıyor he. Bunları molotoflarsak var ya.
Aynen aynen fightlıyor, oynayalım da.
Sadece. Biz toplanın siz iyice toparlanın. Risk
Thank you.
Kaptan gel.
HS'si var o adamın.
Top var mı?
Atladı.
Kaldırıyor. Gel.
Dışarıda adam var. Çatıda adam mı var?
Çatı da var lan. Gel. Vur. Helal. Bir tane daha atladı.
Marked a location.
Ha lan.
Bir tane daha atladı.
Ha silah yok, gel gel.
Marked a location.
Silah yok, M4'ü var.
Beraber gidin, beraber gidin.
Tamam bayıldım. Kaldır abi bizimkileri.
Gel kaptan. Ben Apo'yu aldım. Kaptan.
Teşekkür ederim.
Gelen var.
Ben
Aa, kaptan.
Ya
<laughs>
Thank you.
Gökhan'ı.
Barış var ya Çetinlerle <laughs> manyak olan.
Reisim tribünden
Barış sana şu an
Thank you.
sana sesleniyorlar.
bakamıyorum çünkü
Adam var.
Bülent diyor abi bak aynen şu
bana mı?
Kaptan bot.
yanındaki Bülent diyor.
Konuş.
Rush diyor.
Ne diyor peki? Bülent başka mı?
Bülent Reis ne yapıyor falan diyor abi.
Ha iyi de Bülent de diyor ki ben de iyi.
Lan beni bayacak.
Ha adam bayıldı. Ha dur. Gençler iyiyim, siz nasılsınız? Abiler iyiyim, siz nasılsınız? Gitti herhalde. Baba şuna bak. O şey ha Mustafa beni bayan ha.
Yok, he şurada KNT'li.
Marked a location.
Tam şurada.
Sen kaldır. Ona bir komple yapalım.
İşaretimde.
Help!
Duvar arkası. Oğlum ne yapıyor?
Hı hı.
Tamam kaldır.
<laughs> Hiç kaskım yok.
Kit var mı?
Kaldır kaldır.
Var var.
Thank you.
Hadi. Niye böyle bir şey? Gerçekten alacağına inandın mı bir
Mustafa abi sen nereye gittin? Canım hızlı gidiyor, öldüm.
Arkadaşlar birer beğeni alalım.
Gökhan'ı alın lan.
Ben öldüm bu arada, canım gitti.
Oğlum alan yok mu? Abi niye almıyorlar?
Ne?
Söyle söyle.
Oha ben tabii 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 demen lazım.
Çekinme söyle. De ki alın beni. Direkt isim söyle hatta yanındaki.
Ben Mustafa abi alır zannettim de yüzüme bakıp arkasını döndü.
Fatih abi hoş
Thank you.
Ah be.
<laughs> Aa, oğlum ben
geldin. Çelik adam.
Aa nereye gitti lan bu?
senin baygın olduğunu bilmiyorum ki. Apo aldı zannediyorum. Tekrardan bayılmışsın.
Bak şurada Mustafa abi ona bir selam söyle Apo abi gelsin.
Bilmiyordum ben.
Lan o oraya mı gitti?
Abi zaten oraya.
Oğlum orada vurduk ya.
Na.
Sen uyuyor mu?
Apo hey yavrum.
Aa geride duvar arkası zannettim.
Adam bizi rushlamaya çalıştı ya Apo.
Aşk olsun.
Haberin yok mu?
Ben öyle mi dedim?
Allah Allah. Sizi rushlamaya mı çalıştı?
Barış ne yapıyor bu Barış? Hain Barış.
Biz Apo'yla aynı maçta.
Abi o farklı bir maçta ya. Miramar'da oynuyor. Abi artık.
Barış kim lan?
Biz farklı yayında mıyız?
<laughs>
Burada 6x var. 6x isteyen var mı?
Alırım. Alırım.
Alırım.
Alırız.
Arkadaşlar birer beğeni alalım bu maç için.
Ben.
Nasıl temizledik? Kaç kilimiz var beyler?
I got supplies.
Bende 2.
10.
15. Sen de abi.
8, 8.
Şaka yapıyor. Aa, şaka.
Kaptan hepsini sana vurdurdum. Nasıl 15, 8 kilim olsun?
Abi ya şimdi öyle deme Mustafa abi.
<laughs>
11 kill var. Birini sen saldın.
Arkamıza araba geldi kaptan.
Diğerleri
Durdular burada.
Marked a location.
Gidiyorlar.
nerede?
Nerede? 3x isteyen var
Aa
Bak buradalar.
mı?
gidiyorlar gidiyorlar.
Marked a location.
3x isteyen var mı?
No.
Bizim araba var.
No no diyor.
Onlar
Ah no,
No, no.
kaldılar bu arada orada.
no, no. Abi geriden gelen adam ya.
Kaldılar. Kaptan burada durdular, haberin olsun.
Marked a vehicle.
Tamam bizim araba da var mı?
Arabamız var mı? Var.
Ha adam var.
Gel kaptan. Nerede?
Tekerlerini de aldım.
Bot mu bilmiyorum ama.
Nerede adam?
Aa ben oynuyorum o zaman.
Bu evde mi?
Ses aldım ama.
Beyler uçuyorum oraya.
Abi tek mi?
Ya size info top.
Bunları atladı mı Mustafa abi bu ikisine? Geldi böyle açıkta duruyorlar ya.
Aynen.
Biri Onur, diğeri ne?
Aa gördüm adamı.
Nerede abim?
Kaptan al şunu at. Kaptan şunu at.
Apo abi tam neredeler? İnfon var mı?
Burada.
Marked a location.
Bende varmış abi, dur.
Bir kişi gördüm.
Fazla galiba abi.
Bir kişi gördüm.
Burada adam.
Fazla olabilir.
Geliyoruz.
Evet
Ben geliyoruz abi.
Yettik.
12 kill.
önümdeler, kulübeye girdi.
Marked a location.
Neredeler?
Sıkıştır onları. Onları çıkartma
Tam infomda.
Hangarda mı?
oradan.
Aynen hangar tarafında abi.
Onları çıkartma, Fatma abla için geliyoruz oraya. Kulübede mi?
Öyle arabayla burada. Kaptan o çatıya uçabilirsin istiyorsan.
Aynen kaptan önümde. Yok kulübenin içine şeye girdi. Hangarların içine girdi. Aa arkada kaçıyor.
Uçmadı.
Marked a location.
Bak şurada kaptan.
Tek mi Gökhan?
Aynen tek abi. Üstündeyim şu an, vurmuyorum bilerekten.
Niye?
Reisim vur.
Aa suda bu.
Aynen. Burada duruyor. Canı yok, bir canı.
Marked a location.
Bir tane vur öldü.
<laughs> Muti. Muti çok tatlı.
<laughs>
Ne haber Muti? Muti.
Kaptanım şurada da bot var, görüyor musun?
Marked a location.
Göreyim abi.
300 metre.
Aa rekor kırıyoruz galiba bu maç.
Burada 3 çanta var.
I got supplies.
Buraya bak. Ticari.
Bunu bitirin hele. Bunu bitir.
Muti. Şimdi ben AUG'umu alsam.
<laughs> Al gel buraya.
Apa bir yürü be helal. Bak Fatma abla gördün mü? Orada 14 kilim var. Kile doğru.
Çok iyi.
O 16'da benim var. Hadi gidelim.
Burada M4 var. İsteyen var mı?
No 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 no.
Ah no. No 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 no.
MKMF oynayacağım ya.
Araban var mı Mustafa Akyüz?
Oyun sesini kapatabilir misin acaba?
Buraya 3x bıraktı.
Mustafa Akyüz araban var mı?
Yok.
Acaba oyun sesini kapatır mısınız kaptancım, cimcim?
Kaptan M4 dipçiğin var mı?
Var abi, şarjörüm yok.
Var.
Şarjörü de marketten alırım.
Araba at bana. Araba at. Sen devam et.
Beyler siz gidin, bize abi şey Mustafa abi sana özel şoförlük.
Hayda. Apo abi ya bak.
Nasıl çıktım oradan?
<laughs> Allah çok
Bakayım.
Kaptan
iyi.
Önder Tavur bizi takip etmiş.
olsa ne yapardı?
Hoş geldin Önder Tavur.
Bir uzatılmış falan alalım kaptan.
Kaptan olsa takla açarak yapardı o hareketi.
<laughs> Yok burasını görmedik.
Açamayacağın için.
Bunu görmedik. Ağaç şeye geçmiş.
Aa çok kastı lan.
Evet.
Aleykümselam Beytullah.
Oo. Önümüz bir yerimiz dolu ama neresi?
Hadi beyler satmıyoruz hadi. Hadi.
Satmıyoruz abi bak, win alıyoruz ha.
Hep musluğu satıyor.
Gökhan oynatma. Ben satmıyorum valla. Sen satıyorsun hep.
Oyun atmıyor ya, şey dedim win alıyoruz. Bekle biraz. Bak bizimkiler bastı gitti. Nerede abi takımı?
Vallahi nerede harbi?
Mustafa para istiyor musun?
Yok istemiyorum.
Aa gel gel. Önümüz dolu.
İstiyor musun para? İstemiyorum.
Yok istemiyorum.
Hadi gidelim.
Aa tepe mi dolu lan Gökhan?
Abi göremiyorum.
Ya öldüler ha.
Oraya bakıyorum ama göremedim abi hiçbir şey orada.
Bence öldüler kaptan, ne diyor? Satıyor bak bunlar, ben sana söyleyeyim kaptan.
Direkt satış ya.
Aa Gökhan arkamızdan bir ekip geliyor.
Aha.
Kaptan bu daha iyi bence ama.
I need a mag.
Öldük.
Alırız abi. 2v4 atarız her türlü ya.
Ön taraftan ye kurşun yemiyor ya.
Lan sprey atıyorlar, canım gitti.
Ha doğru.
Oluyor.
Bunlar öldü abi ya. Benim kızın görünce kaptanın bir mermilik canı
<laughs>
Adamlar coşkuda adam kaldırıyorlar.
kalmış sanıyorum. Mikrofon kırmızı güzel durmuyor mu?
Oy.
Oha.
Muriel.
Sezonu gördün mü?
Konuşma falan deme, gaza gelecek.
Benim
<laughs>
Kaç.
mikrofon şey mi? Sadece kırmızı mı yoksa her şey olabiliyor mu?
Kırmızı abi ya. Fakir işi. İyiyim Kasım, sen nasılsın? 7000 alabilir misin? Alırız. Da 7000'lik maç oynamıyoruz.
Onun challenge'ını yapalım mı?
Onu yapabiliriz. Yani şu an değil.
Şimdi değil tabii.
Aynen.
Livik'te yapılır Livik'te.
Sonraki bir yayında yapabiliriz.
Kendi evinde yuvanda.
Tamam abi. Yuvamda Livik.
Neresi senin evin yuvan?
<laughs> Livik abi.
Kalktı bu arada. Dolu galiba.
Kaptan deyince akla gelen 1v4'ler.
En sevdiğim yer ya.
One man squad rank kasmalar.
Abi Livik öyle ki. Yani insanlar nereden geleceği çok belli. Normalde tam tersini söylerler.
Pompalı.
<laughs> Pompalı, uy.
Ha kaptan.
Pompalı burada yok değil mi? Sanki getireceklerdi.
Oy bak ne var burada.
8x yok ya.
Oğlum canımız var ya, gelin Tokyo kafa atalım.
9 para var.
Bence mantıklı Toki kafa atalım abi.
Tamam geliyoruz, biz de geliyoruz.
Kaskımı yere attım.
Ay çok kastı kapı abi.
Biraz dayanın. Ben de iyiyim. İyi ol abim, iyi ol. İkide bir can basıyorum. Lan canım var var o mikrofon.
<laughs>
<laughs> Karıştırıyor. Biraz aşağı mı indireyim Beytullah?
Burada güzel. Aa abi altımıza gidiyorlar Apo abi.
Ah!
Marked a location.
Beytullah abi.
Dur bekle.
Ay o ne?
Bak şimdi.
Bunlar 2 saattir oy moy diyor ama hiçbir şey yok.
Lan ne adam vuruyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz.
Abi
Ay canım.
Ay.
4 araba 4 araba 8 gibi oynuyorlar.
Ah!
Seni çıkıyor Mustafa abi.
Lan oğlum.
Canı yok şunun abi.
Marked a location.
Gökhan.
Aa orada
Oynuyorum.
Abi sağlık
kaptan.
Marked a
seni al, sağlık
Ağaçta.
location.
seni al. Apo abi. Ne yaptın?
Gökhan oynayamıyorum. Gökhan.
Help!
Apo abi ne yaptın? Beni açıkta bıraktın. Tamam kaptan adam vuruyor abi.
Baydım birine.
Öbürünü de bay.
Bir de ben baydım.
Bekle Gökhan, birini de alacağım ben.
Arkaya buggy.
Sağa geçti. Mustafa sağa geçti. Sen bir tık geri çıktın. Baydınız mı?
Ben
Tamam.
Baygın birini daha.
üstlerine uçuyorum abi.
Buggy baydı mı buggy'yi?
Bayı sağa doğru gördüm de.
Baygınmış o.
Burada bir yerde.
Bak durmuş. Taşta durmuş.
Hangi taş abi? Tamam gördüm öldü abi.
Oğlum mermiler bana geliyor lan, ne alaka?
Abi nasıl araya aldık ama bir sağdan bir soldan bir darlamışız adamları. İyi diyor. Buna beğeni gelir chat.
Çok iyi bu arada.
Buna beğeni gelir.
Abi bot var burada.
Marked a location.
Helal.
Keşke bir arkadaşımız Antalya tatili hediye etse de.
İşaretinde bot var.
Ah be.
Kaptan şurada bot varmış.
Antalya tatili mi?
Var
Şunu vur.
O ne lan?
mı öyle? Gördüm abi.
Kaptanım duymuyor mu?
Duyuyorum. Duyuyorum ama şimdi chatle konuşuyorum. Sence chat mi bot mu önemli?
Heh.
Chat.
Evet, tabii ki de.
İşte o yüzden abi.
Kaptan. Burada da var.
Evet özür dilerim.
Asıl
Abi harikasınız gerçekten var ya. Hiç adam vuramadım ama en azından bot vuruyor.
3 kaskına vurma. Kask.
mesele ne biliyor musun?
Kaskı bir seviye abi.
Bir mi? Ben de sanki
Evet.
Abi siyah ya.
çok parlak böyle şey gibi duruyordu. Aynen lan bir seviyeymiş.
Abi bir dakika. Ben baydım mı? Ben baymadım kim? Aa evet ben baymışım.
Bir de iki tane ben baydım.
Tamam ben baymışım. 14 kilim vardı. Bir bu iki bot mı?
Ben de kurşun atamadan öldüm. Hı, bayıldım.
Yaşıyor. 8x var mı abi?
8x yok ama para var. İstiyorsan alabiliriz.
Ben 8x bıraktım buraya abi, söyledim ama
3 liram var.
46 param var.
şurada.
Git alalım.
Nereye?
Marked an enemy's death crate.
8x var burada.
I got supplies.
Ha, varsa alalım abi, hiç paramızı harcamayalım.
O zaman.
Ben seni götürürüm ama şansını kaybettin. Ah be, bak ya.
Kim o?
Barış
Niye şanslı ya?
I got supplies.
Bence yine götürebilir.
yine götürebilirsin. Erkek adam yine götür.
Kaptanım gel, önümüzdeki ayın sonunda gidelim.
8x nerede ben göremedim.
Oy beyler. Beyler kastı Rozhok Tepe dolu.
Buradaydı.
Orada mı?
Abi başkası aldı galiba. Yo, burada da yok.
Tamam, problem değil. Apa abi ayrı oynamayalım.
Bak yine satıyor Apo Bey.
Ya abi dörtlü araca mı gitsek, satıyorlar ya.
Satıyor, satıyor, her yolu denedim, satıyor.
Yani bu ayrı araç olayını sadece gerçekten oyunu çok iyi bilenler yapabilir.
Mustafa abi bir şey yazdı sana,
<laughs>
<laughs>
baksana be.
Ya kaptan.
Nasıl söyleyeyim? <laughs>
Sabahtan da bot gibi ölüyorsun.
O zaman ayrılmayacaksın abi. Abi ölmek senin tecrübeli olduğunu değiştirmez ki.
Ya Allah'ım yine kendine çekti ya.
Ya öldüm diye ben bot muyum yani? Ben bilerek ölüyorum ki siz şey yapın. Ne? Mustafa vururum seni bak. <laughs> Fatma abla.
Kim diyor onu? Bana niye diyor ya?
Sen dedim ya <laughs> yine götürür.
<laughs> Evet.
Fatma abla istemiyormuş bu arada. Hayırdır diyor. Ben kahroldum. <laughs> Diyor ki benle muhatap olma, kalbini kırarım diyor. Allah'ım. Oğlum sen hayırdır ya, Fatma ablanın kalbini kırabilecek bir adam mı?
Kim ya o kalbini kırarım falan diye.
Sen hayırdır oğlum. Bak benle tartışmaya girme, ben çok kızgın bir Barış.
<laughs> Adam subay oğlum, hayır.
Bak subayım, seni bulurum bak.
<laughs>
Deliğinden çık.
<laughs>
<laughs>
Bak bir düğmesi 6 aydan başlıyor. Ona
Direkt abi 6 ay içeridesin bak. Ağlarsın orada. Adamın düğmesini kopardık. O yüzden bu. İçeride de adamlarımız var ha. İçeride de rahat bırakmayız.
her yer bizden.
<laughs> Ama durmuyor bak, uğraşıyor benimle yayıncı kardeşim. Fatma abla uğraşma onunla. <laughs> Seni götürsün tatile Mustafa Bey.
Lan sivrisinek girmiş. Kim?
<laughs> Fatma abla diyor ki Barış seni götürsün.
Beni niye götürsün? Ben kendim gidebilirim. Gitmek isteyen varsa gitsin.
Bir gidebiliyor mu? Fatma abla sen tatil istedin ya.
<laughs> İsteyenleri götürüyor. İstemeyenlere değil.
Ama işte abi götüren kişi önemli yani gerçekten. Kimisi seni Antalya'ya götürmeyi teklif eder, kabul etmezsin ama kimisi seni çorbacıya götürmek ister, kabul edersin. Bu yüzden kişi çok önemli.
Watch out.
Abi burada açıktalar. Hepsi açık açık fight atıyorlar.
Watch out.
Tamam, biz de açıktan vuralım.
Nereye sıkıyorsunuz lan?
Abi var ya nasıl biri uçtu.
Adam uçtu lan.
Arabayla bastık mı orayı?
Marked a
Bastık bastık
Şuranın
location.
bastık.
Şimdi basalım kaptanım.
çatısına gitti ha.
Gelin.
Marked a
Sür.
Yo, arkada da adam var mantar şeyde.
Ha öyle mi? O zaman
Balyada.
Oğlum o samanda bir
abi biri daha uçtu.
Bir tane daha
O da
En az
uçtu.
tane daha var
uçtu.
iki.
ha.
En az
O
Watch out.
iki şurada bak.
da uçtu.
En az iki.
Kaldırdı buradakine. Bu Biden'ınızı kaldırdı galiba.
Yok yok, o gitti ya. Bir kişi kaldırdı.
Satma bence.
Baydım yine.
Çatıdaydı. Çatıda.
Nerenin üstüne? Sağ tarafa bir yere geçti.
Şu uçuyor oğlum adam.
Uçtu uçtu.
Yemin ederim mermi var ya son anda girdi.
Nereye kadar uçtu?
O gitti gitti bayağı gitti arkaya doğru.
Bilmiyorum da.
Aa
Benim uçma şeyim yok.
Marked a location.
şurada abi bak.
Şurada bir kişi daha var ha.
Fasulyem yok. Aa. Gördüm.
Balkonluya uçtu.
Burada adam mı var?
Marked a location.
Balkonlu da abi.
Hangi balkonda abi? Aa.
Marked a location.
Oo arkamız. Beni niye vurmadı o?
Oğlum bu adam öldü mü bu samandaki?
Samandaki öldü abi, onu çekemedi.
Abi samandaki öldü ya.
Watch out!
Oo yıl oldu.
Ölmüş.
Samanda hayır. Bir kişi daha vardı. Kaldırdı, ben vurdum.
İki baygın. Ne kaldırdı benim?
Tabii ben vurdum onu yine.
Yok yok, seninkini aldı, öbürünü kaldırdı. Aynen birini kaldırdı.
Kaldıramaz abi. İkisi bu tarafa geldi zaten.
Oğlum iki vurmadınız mı?
Tamam ölmüş.
İki vurduk. Aha, iki kişi de kaldı.
Diğer nerede?
Bir
Balkonu da biri,
Hangi
balkonda bir kişi.
birini
balkonlu?
Biri şu balkonlu.
abi arka Chevron balkon var ya.
Watch out!
Supportlayın.
Geliyorum.
Body. Zıpladı. Uçacak.
Ona bir...
Yine kaçtı abi arkaya doğru.
Yine mi
Yine kaçtı ya.
Marked a
uçtu?
Beni alsana.
location.
Evet evet.
Uçuyor uçuyor abi.
Beni alsanıza.
Mustafa kovala.
Ya oğlum.
Beni de al.
Abi vuralım onu, çok ciddiyim ya.
Beni de al. Bir kişi beni alsın. Apo Bey.
Değil mi? Nereye gitti?
Var beni.
Apo abi şeye doğru 340 yönüne doğru uç.
Aleyküm selam Erhan abi. Ne kaçıyor ya.
Oğlum bu adam ne lan böyle kaçıp kaçıp duruyor ya.
Abi fasulyem de yok. Fasulyem olsa.
Fasulye verebilirim bir tane. Bagajı yok.
Alan dışı abi burası. Biz alana girelim. 15 kişi var. Değil mi? Sayı yüksek, riske atmayalım.
Satmayalım, win alalım.
Gel gel şu evlere gel.
Satmayalım, win alalım. Kilim de var, video çıkar.
Aynen. Tamam
Aa burada burada Apo
Watch
video video.
abi.
out!
Apo abi bak gidiyor.
Watch out!
Gel gel abi yakaladık.
Dikkat edin, giderken ölmeyin.
Marked a location.
Canavar kamyon almış.
Aynen canavar kamyon almış kaptan.
Aa durdu. Apo abi solunda.
Marked a
Emin ol durdu.
Aşağıya evler alanda mı?
location.
Bana versene fasulye abi.
Çatıda.
Aa yine kaçıyor abi sağa doğru.
Tamam mı?
Ay başkası var.
Abi çatıda adam var lan.
O
Biri sağa
Canı yok.
gitti, bir de sağa kaçtı.
kaçmış.
Canı yok. Çatıdakinin canı yok. Kaptan bir bomba atsana.
Abi şurada yolda çok açıkta ya.
Marked a location.
Açık.
Ben şu alandayım.
Alacağım ben Gökhan'ı. Siz bak.
Ama canım çok hızlı gidiyor abi, öldüm.
Body yedi. Kaldır direkt, kaldır direkt.
Kaptan burada çatıda da var.
Bir satıyorum size.
Apo abi direkt gelmen lazım.
Direkt tut, direkt tut.
Ay canıma bak.
Oha.
Biraz daha risk düşüyor abi.
Geldi.
Oyun bile dedi bana senden bıktım öl artık. <laughs>
Kaptan yukarıya bakıyorsun değil mi?
Thank you.
Ben bakamıyorum. Ne için abi?
Eyvallah abi.
Adam nereye? Şuraya doğru çıkıyordu galiba değil mi?
Marked a location. Marked a location.
Şurada çatıda var adam. Aynen o yukarı doğru çıkacaktı da. Oo oğlum bomba tam da üstüme geldi.
İndi mi lan o?
Bunlar 2-2 abi.
Uçtu uçtu bu.
Nereye uçtu?
Uçtu, bu çatıdaki uçtu.
Marked a location.
Nereye?
Sağ tarafa doğru uçtu.
Marked a location.
Oğlum bunların ikileri çok ikiye güçlü.
Neyleri çok güçlü?
2-2 o uçma var ya.
Oğlum nereye gitti bu çocuk?
Nereye uçtu gördün mü?
Bin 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 gitti o gitti. Sağ tarafa doğru uçtu. Arkadaşın yanına gitti. Yani solumuzda kalacak şu an.
Gel Apo abi.
Yok yok yok
Ayda.
Aynen bak orada gördün mü?
şeyde lan.
Gördüm gördüm.
Ağacın arkasında.
Oğlum lan.
Ben öldüm tamam.
Lan nasıl? Bayıl artık.
Yani ben
Soldaki ağaçtaki baygın.
Bir tane ağacın arkasında.
Kaya nerede kaya?
gördüm.
Vurdun onu. Diğeri nerede? Bir tane daha olacak.
Bizimkiler bak.
Onu vurdunuz.
Bitti bunlar.
Bitti mi?
Bitti mi?
Direkt yok.
Aha bitti.
Kimi çekti? Hartix Lash. Ah be Hartix. HTVC hoş geldiniz.
Ah abi.
Oyunun suyunu çıkarmışlar.
Bu kaçtı oğlum bunlar lan?
Uçan kaçanı ya. Sorma abi.
2-2.
Fasulyeleri de bitmiyor adamlar.
Gel. Bakalım belki daha vardır ha.
Baksana şunların şeyini alalım. Adamlar bir kaçıyor bir sağa bir sola.
Bunlar bu kadar fasulye solduğuna göre.
Seneye gönderme yaptım. Seneye dışında herkes üstüne alındı.
AMR'si var kaptan.
Burası öyle abla. Burası herkesin üstüne alınma yeri. AMR'yi
Şurada da adam var.
Marked a location.
çektim. AVM bıraktım Mustafa abi.
Oğlum bunu da AVM'si.
Niye AVM'yi bıraktın?
Mermi sayısı neredeyse aynı.
Oğlum bunun kaç mermisi var la? AVM
Mermi ne mermisi?
Ben almayacağım.
kaptan. Dedim var ya.
AVM var şurada. Apo alacaksan al.
Marked a location.
Aldı.
Alacağım alacağım o da AVM. Bunun şeyine bak.
İki arabayı da al gel. Apa abi o arabayı da al.
Üstte drop işte kaptan.
Fasulyeniz var mı ekstra?
Sülye yok bende. 8x'im var, istiyor musun?
Olur. Bu arada sayı hala yüksek. Bunda fight taktım.
Al kaptan.
Gel abi. Bu maç win olsun.
Hadi bu win'i aldık ya, winleyelim. Yer alsana.
Aa, olabilir.
Önümüzde çatışıyorlar kaptan.
Kaptan önümüz.
Şuradan vuramaz mıyız?
Marked a.
Ha önümde biri var. Kaptan önümde biri var.
Onu temizlememiz lazım. Mustafa abi.
Bana gel.
Arkam geldi.
Tamam güzel. Temizlendi. Bak uçuyorlar. Sağa doğru uçtular.
Uçtu. Nereye uçtu?
Bu tarafa doğru uçuyorlardı.
Watch out!
Çok gitmeyin.
Tek gitme. Tek gitme.
İki ekip var.
Tek gitme.
İki ekip var. Git.
Yo yerim 10 numara.
Arabaları.
Kaptanım hemen geliyorum.
Kaptan şurada. Şuna amir atsana. Kayanın arkası.
Enemies ahead!
Ha gördüm onu. Bekle
Marked a
Ha, o da orada ona uçacak.
uçacak.
location.
Eğime girdi.
O sağa doğru uçtu.
Watch out!
Bunlar diğer ekipten buraya kaçtılar ya.
Sağa doğru uçtu.
Biz alandayız.
Apo abi en solu sen tut ama
Riske atmaya gerek yok. Aynen.
Tamam.
sen bu tarafa gel istersen Apo Bey ya. Diğer ekip. Bak bu sağdakiler 2 biz 3 kaç? 4.
Arkamızda olma ihtimali var mı kaptan?
Solu tut. Apo abi dolaşsana arkada bir.
Watch out!
Arabayla dolaş dolaş. Kara Ambar he. Kara Ambar Kamyoncular Derneği.
MG var. MG'yi çektim.
Üye oluruz abim. Aynen. Lazım olacak ya. Kara Ambarcı.
I got supplies.
Kaptan burada bayağı bomba falan var.
Murat.
O alan verdi. Apo abi ön eğime koş. 3 buraya al.
Watch out!
Bunlar sağımda ya.
Ay sesim var. Sağında zaten bir ekip var.
Ha gördüm.
Çok ilerlemişsin.
Marked a location.
Şurası sağ emeğe iniyor. Solda ama solda
Bir
Marked a location.
birileri vardı ya.
Dikkat et.
Aynen gördüm.
Daha alta gitsene Mustafa abi sana.
Önümde tamam bana sık.
Sol ekip var. Sağ var.
Drop'ta. Oy çok kalabalıklar. Sağ da var ha.
Oy hepsi birden bak.
Evet.
Bunlara değişik bir açı lazım. Sağ da vardı. Bunlar kalabalık.
Sağa şuradan görmeye çalışacağım.
Sağa bırak abi. Bırak sağ onlarla fightlaşsın.
Musti çok gitme çok gitme.
Mustafa abi sağa incitmesene fazla.
Sağa vurabilirim.
Yedi benden de.
Solu vurdum. Sağa vurma. Sağ lazım.
Ah be.
Bu bize doğru geliyor.
Sağa dokunmayın. Sağ onlara oynasın. Sağ onlara oynasın.
Bize doğru geliyor.
Yalandan sık gelmesin abi.
Bir baydım.
3 vs 4 kalacak.
Baydım onu tekrar.
Kanka ama bize doğru geliyor. Şurada ağaçta.
Marked a location.
Tamam. Öyle şey yap ki gelemesin abi. Kov onu. Çok sıkıntıya girersen vur.
Bu tek kaldı galiba. Aynen tek kaldı büyük ihtimalle.
Onu vurabilirim ha.
Apo abi bak beni gördün mü Apo abi?
Bunlar alın dışı.
Üstünde uçmazlarsa sıkıntı yok.
Beni baymaya çalışıyor ha. Bayağı soyunlar direkt.
Abi sisledi bunda. Aa uçuyor.
Uçtu. Nereye uçtu? İleri uçtu.
Beni görmedi inşallah. Önümdeki taşta Apo abi.
Patlatacağım onu.
Gösterme kendini.
Bekle 5 tane bombam var.
Bir tane daha geldi. Bu. Oy. Oy 2. Oy. Hepsi mi bitti?
Çok iyi.
Oy. Neler yapıyoruz ya?
Oha.
Neler yapıyoruz?
Başka gidecek yerimiz yok.
Bir beğeni alalım.
Çok iyi.
Ne dedi lan anlamadım. Anlayan var mı?
Kaptan bombasını mı konuşturdun?
Adamın önüne geldik, tepeden atıyor bombayı.
Ne yaptın sen şimdi?
Dur bir dur bir dur bir bakayım ne diyor. Abi bomba attım. İki bombaya gitti. İkisi de taştaymış. Bir yılanlamış.